Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bugün sizlere iki tane kutu açılımı yapmak istiyorum. Bir tanesi gördüğünüz gibi Hot Wheels Showdown bir arabamız var. Şu şekilde. Bir tanesi de bunu daha önce aldım ve meraktan açtım. Herkesin bu rağbet ettiği çöpsler, çöps kutuları, içerisindeki küçük oyuncaklar. Şimdi öncelikle Hot Wheels arabamızla başlamak istiyorum. Hemen bunun açılımını yapacağız. Şuradan başlıyorum. Göstereyim önce. Şöyle mavi renkte seçtim. <coughs> Pardon. Bu şekilde mavi bir araba seçtim. Bilmiyorum beğenecek mi? Bütün erkeklerin genelde sevdiği bir renktir. Onun için hemen başlamak istiyorum. Nasılmış? Şuradan açıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Evet. Biraz sıkıntılı bunu açmak. Evet. Şu şekilde metalik mavi bir renkte arabamız. Bakın bu çıktı içinden. Gayet de hızlı. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye edebilirim. Çok kaliteli. Güzel bir araç. Markasını tam olarak Mustang mı desem bilemiyorum ki. Böyle bir marka. Siz daha iyi bilirsiniz. Bu şekilde gösteriyorum. Şimdi bu tamam çok bilindik bir şey de şimdi son zamanlarda da bu rağbet edilen çöpsler var arkadaşlar. Ben bunu özellikle aldım. Bakalım hani bu neymiş ne değilmiş diye merak ettim. Şöyle kutuların içerisinde satılıyor. Daha farklı set olanları da var. Ama ben bunu almak istedim. Bir hayli de aslında yüksek bunların fiyatları. Çok ucuz bir şey değil. Sadece dışında bir jelatini vardı. Onu açtım. İçindekileri görmek adına, incelemek adına. Şimdi birlikte kutuyu açalım. Biraz kutu kola kutusuna benziyor. Şöyle bir kutu. Burada bir kapağı var. Plastik malzemeden. Bu kapağı şöyle çevirdiğiniz zaman aslında kullanışlı bir kapak. Bunu her türlü malzeme saklamak için kullanabilirsiniz. Açıyorsunuz. İçerisinde bunun 4 tane çöps var arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Bakın bir tanesi bu. Bunun ne olduğunu da çok çözemedim ama bu yenmiş bir yiyecek, yani çöp çöp olmuş bir yiyecek. Bir tanesi bu. Birincisi bu. İkincisi bu. Bir içecek şişesi sanırım. Bu şekilde kahverengi. Yumuşacıklar ama o yönden çok güzel. Yalnız çok küçük çocukların bunu almasını tavsiye etmiyorum. Yutma durumu olabilir. Üçüncüsü de bu bir hamburger sanırım. Bu da herhalde çöp olmuş bir hamburger.
Vallahi hamburgere benziyor ama bilemiyorum artık. Bakın. Ya turta da olabilir. Evet, turta sanırım. Bu turtaya da benziyor arkadaşlar. Bakın. Bu da pizza mı artık neyse. Bu şekilde yumuşacık bakın. Kokmuyorlar da. Bu da bu şekilde. Şuralarında ufak delikler var. Buralara da mesela kalem takabiliyorsunuz. Okulda kullanabilirsiniz. Kalemlerinizin üstüne bunları takarak değişik böyle figürlerle renkli gösterişli kalemler yapabilirsiniz. Hepsinin altında böyle küçük delikler var. Bakın böyle. Bunun fiyatını öğrenmek ister misiniz? Hemen onu söylemek istiyorum. Aslına bakarsanız bunu alırken ben buna büyük bir para verildiğini düşünüyorum. Bu kutunun içerisinde 4 tane bu oyuncak olan bu yumuşacık malzemeler çıkıyor, silgi gibi. Ve bunun satış fiyatı arkadaşlar şu an için 34,90 lira. Evet. Bir de bu var. Ayrıca içerisinde bir tane de böyle tanıtım kağıdımız çıkıyor. Yani biz sadece 4 tanesini almış olduk bu çöpslerin. Geriye kalan bütün çöpsler de burada arkadaşlar. Daha ne kadar eksiğimiz olduğunu görün. Sayfalar dolusu çöps, koleksiyon yapmak isteyenlere. Bu şekilde bunu da göstermek istiyorum. Şimdi bunda da bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu çöpslerin arasında nadir olanlar var. Çok nadir olanlar var. Yani hangisinden işte denk gelirse kutuların içerisinde onlara sahip olmuş oluyorsunuz. Burada zaten onların hangileri olduğu yazıyor. Mesela yapış yapış şekerlemeler diyor bakın. Burada küflü manav diyor. Yani küflü bozulmuş yiyecek serisi buradaki. Bakalım bizim elimizdeki hangisi? Onu bulmaya çalışacağım. Kokmuş atıştırmalıklar var. Bizimkisi sanırım bir tanesi şu gibi kokmuş atıştırmalık. Evet. Vıcık müslü bar. Evet, bizimkisi bu arkadaşlar. Bakın. Bir tanesi bu. Kokmuş atıştırmalıklardan. Hemen şunlara bakmak istiyorum. Bunlar neymiş? Hemen bakıyorum. Biraz bekleyiniz. Sanırım şekerleme yok bizde. Vıcık yağlılar var. Bozulmuş kahvaltılıklar var. Evet, bir tanesi de cıvık pastane. Evet arkadaşlar. Bu tatsız tart. Şu gördüğünüz tatsız tart olarak geçiyor. Tatsız tartımız var. Hemen şuna bakmak istiyorum. Vıcık donuklar. Evet, bu buzlu pizza. Buzlu pizza arkadaşlar. Bu gördüğünüz. Şuna bakalım sonuncuya. Bu da huysuz soya sosu. Rezil soslardan. Huysuz soya sosu olarak geçiyor. Benim elimdeki 4 tanenin açılımı bu.
Evet, kesinlikle zararsız bir oyuncak. Kokusu yok. Herhangi bir kanserojen madde içermiyor. Onun için alabilirsiniz. Ama dediğim gibi 3 yaş altından küçük çocuklar için uygun olduğunu düşünmüyorum. Ben beğendim. Size de tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.